Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam.
Unuttun mu? Unuttun mu beni?
Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Gittin yollarına bir dikili taş olam. Gittin yollarına bir dikili taş ol.
Bugün ben sensizliği yaşadım. Karanlıkta gördüm kendimi. Ben yalnızdım, biliyorum geceyi. Yarıda kalmış ve unutulmuş bir mektubu okuyorum. Çok üzülmüşsün. Arkadaşlar söyledi bana. Oysa her insanda vardır biraz gurur. Ben de öyleyim. Ben de öyleyim işte. Seni şiirlerim gibi seviyorum. İkimiz hiç bitmeyen uzun bir yolculuğa çıkacaktık. Hani gel demiştim. Şimdi bir tek ben kaldım yolun ortasında. Yalnızlığı yaşıyorum. O kadar tanıdığım insanların arasında yalnızlığı yaşıyorum. O hep benim yanımdaydı. Şiirlerim de, bestelerim de, romanlarım da, romanım da. Ama şimdi yok yanımda. Karanlık odalarda hep seni düşünüyorum saatlerce. Neredesin? Neredesin?
Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni.
Şimdi unuttun mu beni? Ben hala aynı yerdeyim. Hala aynı yerleri geziyorum. Sensiz. Değişmedim ben. Neden ki? Bizim öykümüz sensizlik rüzgarı gibi yanımdan geçerdi. Yaralı, yaralı kalbim yine kanamaya başlıyor ve ağlamak geliyor içimden. İlk kez senin için gözyaşlarımı kaybetmiyorum. Biliyor musun? Penceremden gökyüzüne, dışarı yıldızlara bakıp Seni aramak vardı, oysa sen sönmüşsün. İçim yanıyor, neredesin şimdi? Aklımdan hiç çıkmıyor, apansız çekip gittiğin gün. O çekip gidişlerin aklımdan hiç çıkmıyor. İçimden gitmeyi çok mu kolay sandın? Bitti diyerek, bitti diyerek içimden gitmeyi çok mu kolay sandın? Senin için gitmek kolay mıydı? Lime lime keserek başardın içimden çıkmayı ama yaptığın katliamın farkına bile varmadın. Gözün gördüğünü aldanarak iyiyim sandın. Ama sensiz nasıl iyi olabilirim ki? Gittiğin günden beri, gittiğin günden beri hiç durmadı gözyaşı sandığın ruhumun kanaması. Sen de mi unuttun beni? Oysa ben unutmadım seni. Unutamadım seni. Unutamadım. Şair, Can Bestekar, Aziz Can Dost.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Kaleminiz yüreğiniz var olsun. Şiirler mavili gökyüzünde. Yine muhteşem bir şiir, altyapıyla efsane olmuş.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Saygılar.
Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni. Bu ne zalim sevdaymış, her gün ağlatır beni.